Sistem fonksiyonu ya da transfer fonksiyonu dediğimiz bir fonksiyondan bahsedeceğiz. X T giriş işareti, Y T çıkış işareti olmak üzere L Z'de bir sistem, L Z'de bir sistem aşağıda genel formu verilen lineer sabit katsayılı diferansiyel denklemlerle ifade edilebilir diyoruz arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi sürekli zamanlı bir sistemin matematiksel modeli neydi arkadaşlar? Karşımıza diferansiyel denklemleri çıkartıyordu. X giriş, Y çıkış olmak üzere girişle çıkış arasındaki ilişkiyi bir sistemde biz ne yapıyoruz? En genel haliyle bu şekilde bir diferansiyel, sabit katsayılı diferansiyel denklemle ifade edebiliyoruz. Eğer bu ifadenin her iki tarafının Laplace'ını alırsak, her iki tarafın Laplace'ını alırsak şu şekle gelecektir. Ve bu şekli eğer düzenlersek H S eşittir sistemin fonksiyonu ya da transfer fonksiyonu dediğimiz H S eşittir Y S bölü X S olacaktır. Ki giriş çıkış ilişkisini de bize diferansiyel denklemle verilen giriş çıkış ilişkisinin Laplace'ını alıp gerekli düzenlemeleri yaparsak sistemin transfer fonksiyonu H S'i bulabiliyoruz. Transfer fonksiyonu H S'in eğer ters Laplace'ını alırsak, ters Laplace dönüşümünü alırsak impuls cevabı yani H T'yi ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Daha önce de ifade ettiğimiz üzere konvolüsyon mantığını bir hatırlayacak olursak, eğer girişe X T uygularsam sistemin impuls cevabı H T ise çıkış Y T işaretimiz X T ile H T'nin konvolüsyonuyla veriliyordu. Konvolüsyon integrali, bunu açarsak konvolüsyon integrali dediğimiz bir ifade karşımıza çıkıyordu. Vizede konvolüsyon integrali ile ilgili işlemler yapmıştık. Özellikle uzun süreli sinyaller söz konusu olduğunda oldukça zor ve zahmetli işlemler olduğunu görmüştük. Ama Laplace dönüşümünü gördükten sonra X T'nin Laplace'ı X S, H T'nin Laplace'ı H S, Y T'nin Laplace'ı Y S olmak üzere çıkış Y S eşittir X S çarpı normal bildiğimiz çarpma işlemi X S çarpı H S olarak ifade edilebiliyordu. Laplace dönüşümünü sağladığı önemli bir avantaj idi bu. Bu Laplace dönüşümünü sağladığı önemli kolaylıklardan birisiydi. İşte burada H S'i çekersem arkadaşlar sistemin transfer fonksiyonu ya da sistem fonksiyonu diye ifade ettiğimiz H S eşittir Y S bölü X S olacaktır. Yani ters Laplace aldığımda aslında dolaylı yoldan ben H T'yi de bulmuş oluyorum. Ki sistemin bütün önemli özelliklerini içeren oldukça etkili ve bilinmesi gereken bir ifade, impuls cevabı. Sistemlerin bağlantılarından da bahsedelim. Eğer iki tane sistem birbiri ardına böyle seri şekilde, kaskat şekilde bağlanmışsa, daha önce de hatırlarsınız konvolüsyon ifadesinde bunların eşdeğeri H bir T konvolüsyon H iki T olarak verilmişti. Ama Laplace dönüşümünü gördükten sonra görüyoruz ki iki sistem birbirine eğer seri bağlıysa bunların eşdeğer impuls cevabı bunların sistem fonksiyonlarının ya da transfer fonksiyonlarının normal çarpımıyla bulunabiliyor. Aynı durum paralel sistemlerde de geçerlidir. T domaininde H bir T artı H iki T şeklindeki eşdeğer impuls cevabı S domainine geçtiğimizde H S eşittir H bir S artı H iki S halini alıyordu. Bunu da bu şekilde verip seri ve paralel bağlı sistemleri özetlemiş olalım arkadaşlar. Tek yanlı Laplace dönüşümü. Tek yanlı Laplace dönüşümü sıfırdan sonsuza kadar X T'nin T üzeri eksisi S T ile çarpıldıktan sonra integralinden oluşuyor. Yani şu ana kadar gördüğümüz iki yanlı Laplace dönüşümü eksi sonsuzdan artı sonsuza tanımlanmışken tek yanlı Laplace dönüşümünün sıfırdan sonsuza şeklinde tanımlandığı görülüyor. Bu durumda X T'nin biz t küçük sıfır içinki bilgisini, değerlerini ihmal etmiş, göz ardı etmiş oluyoruz. X T'nin sağ yanlı olması sağlandığı için sürekli bunun yakınsama bölgesi ne olacaktır? Reel S büyük sigma max şeklinde olacaktır. Yani reel S'imiz, reel S'imiz ya da sigma max'ımız olabilecek kutupların reel kısımlarının en büyüğünden de büyük olacaktır. Yani sağ yanlı olacaktır diyoruz arkadaşlar. Özelliklerden üzerinde durmamız gereken iki tane farklı özellik var. Diğer özellikler çift yanlıdaki özelliklerin çoğu geçerli ama farklılık sadece burada dikkatimizi çekiyor. Bunlar birincisi zamanda türev. Yani normalde türevi biz S ile göstermiştik ama burada sıfırdan önceki bilgiye de ihtiyacımız var başlangıç koşuluna. Dolayısıyla dxt bölü dt diyoruz. Bunun Laplace'ını aldığımızda S çarpı tek yanlı Laplace dönüşümü eksi x'in, bakın küçük harfle yazılmış, t eşit sıfır eksideki değeri başlangıç koşulu diyoruz. Bunun birinci derecenin türevin ifadesi buysa ikinci derece türev ifadesi genel ifade de bu şekilde veriliyor. İkinci önemli özellik zamanda integral özelliği. Sıfırdan t'ye kadar x to d to integrali bir bölü s x bir s, eksi sonsuzdan t'ye kadar x to d to integrali ise bir bölü s x bir s artı bir bölü s eksi sonsuzdan sıfıra x to d to şeklinde verilen bu iki özellik de tek yanlı Laplace dönüşümüyle ilgili aslında önemli farklılığını ortaya koyan özellikler diyelim arkadaşlar. Evet, konvolüsyon işlemini Laplace oldukça kolay hale getirdi. Transfer fonksiyonu ya da sistem fonksiyonu dediğimiz H S'in bulunmasını Laplace oldukça kolay hale getirdi. Yine Laplace ifadesi dif denklemlerinin de çözümünde işimizi oldukça kolaylaştırdığını ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi örnekler yapalım. D Y T bölü D T artı bir bölü R C çarpı Y T eşittir bir bölü R C çarpı X T ifadesini kullanarak, bu bir giriş çıkış ilişkisi arkadaşlar, yani diferansiyel denklem. Sistemin transfer fonksiyonu ya da sistem fonksiyonu dediğimiz H S'i, sonra da H T'yi bulunuz demiş. T domaininde bu işlemlerin oldukça uzun olduğunu görmüştük ama Laplace dönüşümü alırsak D Y T bölü D T eşittir S çarpı Y S artı bir bölü R C çarpı Y S eşittir bir bölü R C çarpı X S diyoruz. Aslında burada başlangıç koşulunu sıfır almış değil mi? S artı bir bölü R C çarpı Y S eşittir bir bölü R C çarpı X S dediğimizde Y bölü S oranı arkadaşlar, yani X'i bu tarafa aldık. Şu S artı bir bölü R C'yi öbür tarafa bölü olarak attık desek Y bölü S yani H S ifadesini elde ettik. O da bir bölü R C çarpı bir bölü S artı bir bölü R C olacaktır diyoruz. Sistem nedensel olduğundan sistem nedensel olduğundan ters Laplace dönüşümü alınırsa impuls cevabı yani H T'yi elde edeceğiz. Bu ifadenin ters Laplace'ını alırsak arkadaşlar bir bölü R C sabittir. bir bölü S artı A. A yerinde ne var?
bir bölü R C var. Dolayısıyla E üzeri eksi T bölü R C çarpı U T olacaktır diyoruz. Başka bir örnek. L Z'de bir sistemin X T eşit U T işareti uygulandığında çıkış işareti çıkış işareti Y T eşittir iki çarpı E üzeri eksi üç T U T elde edildiği biliniyor. Yani sisteme U T girdim. Çıkışımda iki çarpı E üzeri eksi üç T U T oldu. Bu biliniyor İse sistemin A'da impuls cevabını bulunuz demiş. H T'yi bulunuz. Hemen verilenlerin yani X T'nin Laplace'ını alalım. U T'nin Laplace'ı bir bölü S R L S büyük sıfırdır. iki çarpı E üzeri eksi üç T U T'nin Laplace'ı ne olacaktır? iki bölü S artı üç R L S büyük eksi üç olacaktır. H S eşittir Y S bölü X S ifadesinde getirip bunları yerine yazıp sadeleştirip sadeleştirip düzenlediğimde iki eksi altı bölü S artı üç olduğunu görüyoruz. ikinin ters Laplace'ı arkadaşlar iki çarpı impuls T'dir. Eksi altı çarpı E üzeri eksi üç T U T olacaktır. B şıkkında eğer giriş işareti E üzeri eksi T U T ise sistemin impuls cevabını H T'yi bulduk ya. Eğer giriş işareti X T E üzeri eksi T U T ise bu sefer çıkışı elde ediniz demiş. Hemen X T'nin Laplace'ını alalım. bir bölü S artı bir R L S büyük eksi bir. H S neydi arkadaşlar? H S iki S bölü S artı üç idi. Dolayısıyla çıkışı sormuş. Çıkış X S yani bir bölü S artı bir çarpı iki S bölü S artı üç olacak. Çıkışı bulduk. Yalnız çıkış T domaininde yani Y T olacak arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Biz Y S'i elde ettik. Bunun ters Laplace'ını almak suretiyle Y T'yi bulmamız gerekecek diyelim.
Nedensellikle Laplace dönüşümü arasında ilişkiden de bahsedelim. Nedensel L Z D sistem için impuls cevabı H T eşit sıfır, T küçük sıfır için olmalıdır. Yani bir sistemin impuls cevabı H T'ye bakıyorum. T küçük sıfır için sıfırsa bu ne demektir? İmpuls cevabı sağ yanlıdır. İmpuls cevabı reel eksen, reel eksenin sağ yanında tanımlıysa bu sistem nedensel bir sistem diyoruz. Evet. Burayı bir okursunuz videoyu durdurmak suretiyle. Yine bu örnekleri de size bırakayım. Videoyu durdurarak bunları bir okursanız sistemlerin nedenselliği ile ilgili az önce tanımlamış olduğumuz, vermiş olduğumuz bilgilerin aslında testinden ya da gözlenmesinden başka bir şey yok burada. Kararlılık. Kararlılığı biz daha önce bir cümleyle tanımlamıştık. Demiştik ki sınırlı girişin sınırlı çıkış verdiği sistemler kararlı sistemlerdir. Bununla da yetinmedik. Sonra dedik ki impuls cevabının integrallenebilir olması gerekir demiştik. İşte impuls cevabının integralini aldığımızda sonlu bir değer buluyorsak bu sistem kararlı bir sistem olacaktır. Başka bir ifadeyle impuls cevabının Fourier dönüşümü yakınsamalıdır da denilebilir. L Z D bir sistemin kararlı olabilmesi için sistemin transfer fonksiyonu H S'in yakınsama bölgesi J omega eksenini kapsamalıdır. Yani S eşittir J omega olmalıdır diyoruz. Kararlı ve nedensel sistemler nasıl olacak? Eğer bir sistem hem nedensel hem de kararlı ise sistemin transfer fonksiyonu H S'in tüm kutupları S düzleminin sol tarafında, sol yarısında olmalıdır diyoruz. Yani bu ne demektir? Tüm kutupların reel kısımlarının negatif olması gerekir diyoruz. Tüm kutuplarının reel kısımlarının negatif olması gerekir diyoruz. Burada yine bu ifadenin gözlenmesine dönük bir örnek var.
Yine bu da az önce yaptığımız örneklere benzer diferansiyel denklem çözümünde temel bir birinci dereceden denklem çözümünde Laplace ifadesinin kullanılarak ne yapılması aslında H T'nin ya da impuls cevabının bulunması anlamına geliyor. İmpuls cevabını bulduğunuzda buradan bir bölü S artı bir, şey bir bölü S artı üç şeklinde bir H S varsa bunun tersini alıp H T'yi iki şekilde bulabilirsiniz. Bunun eksi üçte S eşittir eksi üçte bir tane kutbu var. Bu kutbun sol tarafı da olabilir, sağ tarafı da olabilir. Değil mi? Eğer reel S büyük eksi üç alırsanız H T'miz E üzeri eksi üç T U T olacaktır. Ama reel S küçük eksi üç T, yani sol taraftan alırsanız bu sefer yakınsama bölgesini H T ifadesi şuradan çektiğinizde eksi E üzeri eksi üç T U eksi T olacaktır. Yalnız birinci ifade nedensel bir nedensel bir sistemi ifade ederken, gösterirken ikinci ifade nedensel olmayan bir sisteme ait bir impuls cevabı verecektir diyelim. Evet. Burada yine başka bir örnek var. X T eşittir E üzeri eksi üç T U T giriş işaretine karşılık elde edilen çıkış işareti Y T eşittir E üzeri eksi T eksi E üzeri eksi iki T U T olarak veriliyor. Sistemin transfer fonksiyonunu elde ediniz. Sistemin giriş çıkış ilişkisini tanımlayan diferansiyel denklemi yazınız. Sistemin nedenselliği hakkında da fikrinizi söyleyiniz demiş. Verilen ifadelerin hemen Laplace'ını alalım. X T'nin Laplace'ı bir bölü S artı üç olacaktır. U T olduğu için ne diyoruz? Reel S büyük eksi üç. Y T'nin Laplace'ı yine U T var, yani sağ yanlı reel S büyük eksi bir diyeceğiz. Çünkü eksi birden büyük, eksi ikiden büyük şeklinde iki bölgenin kesişimi olduğu için sonuç reel S büyük eksi bir olacaktır. İfademiz de ne olacak? bir bölü S artı bir, bir bölü S artı bir çarpı S artı iki olacaktır.
Ayrı ayrı şey yaptık, bunları Laplace'ını alıp düzenledikten sonra Y S'i de bu şekilde buluyoruz. İlk önce bize transfer fonksiyonunu elde etme ediniz demiş. Dolayısıyla H S eşittir Y S bölü X S'ten yerine koyuyoruz ve transfer fonksiyonunu elde ediyoruz. Yakınsama bölgesi ne olabilir? Bunun yakınsama bölgesi eksi birden büyük. Bunun yakınsama bölgesi eksi üçten büyük. Bununki de tabii ne olacak? Ne olacak? Kesiştiği bölge olacak. İşte H S'in yakınsama bölgesi için üç tane alternatif olabilir. Eksi birden büyük olabilir, eksi üçten büyük olabilir. Tersini alırken bunlara dikkat ederek de ne yapabiliriz? Nedensel ve kararlı bir sistem için ne, ne olması gerekir? H S'in yakınsama bölgesinin büyük eksi bir olması gerekir diyeceğiz. Ama sol tarafta alacak olsaydık, eksi üçten küçük deseydik tabii nedensellik ve kararlılık durumu olmayacaktı. Şimdi Y S bölü X S eşittir S artı üç bölü, şurayı açarsak ne olur? Şurayı bir daha yazalım. Y S bölü X S eşittir S artı üç bölü S kare artı üç S artı iki. Evet. Bunları şimdi çapraz olarak çarparsak böyle Y S ile bu paydayı çarparsam, X S ile de S artı üçü çarparsam, S neydi arkadaşlar? S, Laplace'da S ifadesi neye karşılık geliyordu? Türev ifadesiydi değil mi? Ça- dağıttığım zaman ne olacak bu? Y S çarpı S kare. Yani burayı eğer dağıtırsam ne olacak? Şuraya yazayım. Y S çarpı S kare artı üç çarpı Y S çarpı S artı iki Y S eşittir. Şurayı şöyle yapayım. Evet. Şimdi tersini alıyorum. Ters Laplace aldığım zaman bu ikinci dereceden bir türev gösteriyor. Yani d kare Y T bölü D T kare artı üç D Y T bölü D T, S türev demekti. Artı iki Y T eşittir.
Dxt bölü dt artı üç xt şeklinde girişle çıkış arasındaki girişle çıkış arasındaki ilişkiyi veren diferansiyel denklemi ne yaptım? Giriş ve çıkış değerlerinden, ifadelerinden ama Laplace kullanarak oldukça kısa ve kolay bir şekilde elde ettim. Yine diferansiyel denklem çözümüyle ilgili bir örnek. Yine durdurmak suretiyle bu örneklere de bakabilirsiniz. Evet. Sonraki derste görüşmek dileğiyle.